Merhaba. Bugün dört temel duygumuzdan bir tanesi olan değersizlik duygusu üzerinde biraz konuşmak istedim. Bizim dört temel duygumuz tabii ki bilinçaltı kayıtlarımızda yer alan bu dört temel duygu. Birincisi değersizlik olmak üzere güvensizlik, yetersizlik ve kendini sevmeme şeklinde çıkıyor, tezahür ediyor. Bu duyguların kayıt yerleri, kayıt merkezleri bilinçaltı programları. Yani birinci çakrada yer alan bilinçaltı programlarımızda bu duygular %98'imizde kayıtlı olan duygular. Değersizlik duygusunun değer görebilmek adına nasıl bir harekette bulunduğunu şöyle açıklayabiliriz. En çok rastladığımız, yaptığımız aşırı fedakarlıklar, hayır diyememe ve başkalarının duygu ve düşüncelerine bizimle ilgili çok fazla değer vermek, çok fazla önemsemek. En belirgin özelliği bu. Şimdi bunu biz çok deneyimlemişizdir. Annelerimizden, büyüklerimizden, hatta kendimizden sık sık yabancısı olmadığımız işte yemedim yedirdim, giymedim giydirdim, saçımı süpürge ettim, yaptığım fedakarlıkların karşılığı bu mu olmalıydı? Ya da işte çocuklarımızla ilgili, eşlerimizle ilgili, arkadaşlarımızla ilgili yaptığımız fedakarlıkların aslında bize nasıl negatif geri dönüşler şeklinde yansıdığını görmüşüzdür. Peki başka neler yapıyoruz değer duygumuzu artırabilmek için? Başka statülerimizi kullanabiliyoruz, mesleklerimizi kullanabiliyoruz, paramızı kullanabiliyoruz. Sahip olduğumuz ev üzerinden, araba üzerinden çeşitli değer duyguları yaratmaya çalışıyoruz. Ya da kullandığımız markalar, marka ayakkabılar, marka çantalarla, işte kullandığımız markalı telefonlarla işte bir değer duygusu yaratmaya çalışıyoruz. Fakat burada anlatmaya çalıştığım şey kendimizi nelere değer ve layık gördüğümüzle alakalı değil. Bir değer duygusu yaratmaya çalışmakla alakalı. Bütün bunları kullanarak, farkında olmadan. Peki neden hep negatif genellikle geri dönüşler alıyoruz ve aldığımız bu negatif geri dönüşlerin sonucunda da bu değersizlik duygusu bizi arkasından farklı duyguları deneyimlemeye götürüyor. Bu duygular öfke, hayal kırıklıkları, kızgınlıklar, pişmanlıklar şeklinde gösteriyor kendini. Şimdi biz aslında bilinçaltı programlarımızın büyük ölçüdeki desteğiyle, onların bizi yönlendirmesiyle sürekli bir yayın yapıyoruz. Bu yayın zihnimizden geçen düşünceler. Her gün 60 bin düşünce geçiyor zihnimizden ve bunların %90'ı neredeyse olumsuz düşünceler, bilinçaltı kayıtlarına bağlı olarak. Sözcüklerimiz, her gün 20 bin sözcük kullanıyoruz ki düşüncelerin ve kullandığımız sözcüklerin yaydığı enerji oldukça fazla ve duygularımız, yani kalp çakramız, duygularımızı yöneten merkezimizden yaptığımız yayın duygu ve düşüncelerimizden çok daha kuvvetli bir yayın. Biz bu günlük hayatta bu yayın organlarını diyelim kullanırken aslında bilinçli zihnimizle kullanmıyoruz genellikle. Bilinçaltının otomatik pilotunda hiç farkında olmadan bu duygu, düşünce kalıplarını adeta kalıplaşmış bu duyguları, düşünce ve sözcükleri kullanıyoruz. Peki olumsuzu yaratmakta bu kadar başarılı olan bilinçaltını nasıl değiştirip dönüştürebiliriz? Bu duyguları nasıl değiştirip dönüştürebiliriz? Tabii bir farkındalık yaratması açısından. Şimdi farkında olmak farklı bir durum. Olayları, bu duyguları şifalandırmak, değiştirmek ve dönüştürmek tabii ki farklı bir durum. Ama en azından şunun farkına varırsak, şunu kontrol etmeye ya da farkındalığına ulaşırsak, zihnimizden geçen düşünceleri, ağzımızdan çıkan sözcükleri ve duygularımızın farkında olursak, bunları izleyebilirsek, bu yazılımı değiştirmek tabii ki mümkün. Yani olumsuzu yaratmakta bu kadar başarılı olan bir program tabii ki olumsuzu yaratma konusunda da eğer biraz çaba sarf edersek olumlu senaryolar yazmakta da gayet başarılı olacaktır. Şimdi biz bu duygularımızı bütün bunlarla destekleyemediğimiz zaman, yani Hem böyle bir değersizlik duygusunu bilinç altında taşıyıp hem de bunu günlük hayatımızda sürekli desteklediğimiz zaman duygu, düşünce, işte konuşmalarımızla, o zaman biz aynı senaryoyu tekrar tekrar yazıp aynı filmi seyretmek zorunda kalıyoruz ve biz aynı deneyimi yaşatan insanlarla ve olaylarla karşılaşıyoruz. Birbirini sürekli tekrar eden bir durum bu. Şimdi bir de şunu söylemek istiyorum. Hepimizin duyduğu ve bildiği hakkında biraz fikir sahibi olduğumuz bir yasa var. Çekim yasası. Ne istersek kendimize çekebileceğimizle ilgili. Şimdi oysa ki biz ne istersek kendimize çekemiyoruz. Biz neysek onu çekiyoruz. Yani biz nasıl bir frekans yayıyorsak duygularımızla, düşüncelerimizle ve sözcüklerimizle artı fizik bedenimizle yaydığımız bir frekans var. Yani biz bütün bunlardan negatif yayınlar yaparken pozitif deneyimleri kendimize çekmemiz çok mümkün değil. Onun için bu duygu durumlarını önce fark edip sonra değiştirmek, dönüştürmek tabii ki mümkün. Daha sonra bu diğer duygularımızla ilgili de konuşacağız sizinle bu dört önemli duygu kalıplarıyla ilgili tekrar konuşacağız. Böyle küçük bir farkındalık olsun istedim. Çünkü fark etmek de değiştirip dönüştürmenin başlangıcıdır. Eğer kendimizle dürüstçe bazen itiraf etmek zor olsa bile bu duygu ve düşünce kalıplarıyla yüzleşirsek bunları değiştirip dönüştürmek için de bir adım atma şansına sahip olabiliriz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.